Ya sen nasıl benim arsama benden habersiz kuyu yaptırabiliyorsun kardeşim?
Ya kardeşim bu toprak bana dededen miras diyorum size ya. Elimde kapı gibi tapu var ya.
Böyle bir şey imkansız çünkü burası tek tapu.
Abi aynısını beş liraya kırtasiyede yapıyorlar.
Farkındayım. Bizi keklemeye çalışıyor enayi.
Ama istersen sana bu kuyuyu yüz bine satarım.
Yüz bin mi? Ne yaptın be? doksan bin olmaz mı?
Abi ne yapıyorsun?
Karışma.
Lanet gelsin ya. Tamam ver parayı da kurtulalım ya aman.
Al. Tamı tamına doksan bin var. Hayrını gör. Artık bir su kuyumuz var oğlum, ne bakıyorsun? Doya doya su içebiliriz.
Yalnız bir yanlışınız var. Onu düzeltmek isterim. Ben size sadece kuyuyu sattım. İçindeki su hala bana ait. İneklere su falan veriyorum da. Ha kullanmak falan isterseniz ekstra para vermeniz gerekecek.
Ne kadar da uyanık adam, görüyor musun? Şimdi şovu izle. Ben de tam o konuya değinecektim biliyor musun? Bak, ben arsamdaki kuyuda su falan istemiyorum. Eğer yarına kadar arsamdaki bütün suyunu boşaltmazsan bana günlük doksan bin lira kira ödemek zorunda kalacaksın.
I ride alone through the devil.